Seninle konuşmak istiyordum. Delphi, bence gruptaki yerini Simon'a bırakman çok düşünceliydi. Beni çok şaşırttı.
<laughs> Şey aslında ben kendimi bile şaşırttım. <laughs>
<laughs> Müzik konusunda ne kadar hırslı olduğunun farkındayım.
Evet yani müzik grubunda olmak beni çok mutlu etti ama ben bu gruba ait değildim. Ekibin parçası olmak Simon'un hakkı. Sadece bir süreliğine bana emanet etmişti. <laughs>
Yine de bizimle şarkı söylemeni sevmiştim.
Ben de öyle. Çok iyi vakit geçirdim. Ama bu herkes için daha iyi eminim. Ayrıca Simon bizim arkadaşımız ve kariyerinde müzik olacak. Bu çok belli bir şey. Bunlar bir yana ben ne yapmalıyım bilmiyorum. Önce tasarımı düşündüm. Sonra fotoğrafçılığı. Şimdi de ben kayboldum. Bir fikrim yok.
Bak, senin harika bir geleceğin olacağına eminim. Her ne yaparsan yap.
Şey, teşekkür ederim. Ne? Neden bana öyle bakıyorsun?
Sanırım gerçek Delphi'yi görmeyeli uzun zaman olmuştu. Onu özlemişim.
Evet, biraz zamanımı aldı ama tekrar kendimi buldum. Fark ettim ki bazen en iyisi vazgeçmek olabiliyor. Hiçbir şey kazanmasam bile.
Hiçbir şey mi? Ben?
Ne demek istiyorsun?
Son yaşananlarda tam da düşündüğüm gibi olduğunu anladım. Sen gerçekten iyi birisin ve güzel bir kalbin var.
Tatilde senden bir video ile ayrılmış olsam bile mi?
Şey, hayır, bana bunu hatırlatma, tamam mı? Lütfen.
<laughs> Tamam, unutalım ama ben ne yaptığımı anladığım zaman çok pişman oldum gerçekten.
Sana bunu hiç söylemedim ama hep bu anın gelmesini bekledim.